iki binlerin efsane hack and slash aksiyon oyun serilerinden olan Devil May Cry serisi, Capcom'un Resident Evil dördü geliştirirken ulan bu oyun bizim Resident Evil serisine hiç benzemedi ya, başka bir şey mi yapsak biz bunu diyerek ortaya çıkan ve iki bin birde piyasaya sürüldüğü gibi yenilikçi ve akıcı mekanikleriyle o dönemin modern klasikleri arasına adını yazdırmış bir seri. Ardından gelen Devil May Cry iki ilk oyunun kalitesinin yanına bile yaklaşamayıp çok büyük hayal kırıklığı yaşasa da üçüncü oyunla birlikte tekrar şahlanan seri bir daha da öyle bir başarısızlık görmüyor zaten. Her ne var ki Capcom'un finansal beklentileri ve batılaşma çabası absürtleşince Devil May Cry'a iki bin on üçte reboot atılıyor. Keza bu oyun belli bir kitle tarafından sevilse de serinin fanları tarafından yerin dibine gömülüyor ve iki bin on dokuzda gelip büyük sükse yapan beşinci oyuna kadar da hiç sesi çıkmıyor. Tarihine yüzeysel bir şekilde bakış attığımıza göre bakalım neymiş ve neden efsaneymiş bu Devil May Cry serisi. İlk oyun büyük bir efsane olarak kabul edilse ve dediğim gibi zamanının modern klasikleri arasına girmiş olsa bile hiç iyi yaşlanamamış, bugün oynasanız ulan bu yüzden mi efsane bu seri diyeceğiniz skalada bir oyun ne yazık ki. Her ne var ki hem ateşli silahları hem de kılıç gibi yakın dövüş silahlarını aktif olarak savaş esnasında ikisini birlikte kullanabildiğiniz ilk oyundu Devil May Cry. Bunu yapmayı deneyen başka bir oyun vardıysa bile başaramamış olacak ki bugün biz o oyunu değil Devil May Cry serisini konuşuyoruz. Dolayısıyla hiç değilse bunu yapmayı başaran ilk oyundu. Tabii bunun yanında mekaniklerin getirdiği, üstüne bastırarak söylüyorum zamanına göre hızlı ve akıcı combat sistemi, aksiyon sekansları arasında çözdüğümüz bulmacalar ve komplike bölüm tasarımları, üstüne de gotik atmosferiyle o zamanın oyuncularını büyülemişti Devil May Cry. Fakat günümüzde zamanı için o akıcı olan mekanikler bugün oldukça yavan, eskimiş ve kütük kalıyor. Keza yer yer sapıtan izometrik kamera açısı, düşük vuruş hissiyatı ve vasatın baya baya altında olan senaryosuyla ağzınızda ekşi bir tat bırakıyor. E hal böyle olunca o zamanın oyuncuları da ikinci oyun için büyük beklentilere giriyor tabii. Fakat Devil May Cry iki aynı temeli korusa da ilk oyunu özel yapan bir takım mekanikleri ve komplike bölüm tasarımlarını bir kenara atıp combat sistemini iyice basitleştirerek bölüm tasarımlarında da sadece gereksiz zor olan bulmacalara yaslanıyor ve çok büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor. Senaryo tarafını ise açıklamak gerekirse birinci, üçüncü ve dördüncü oyunlardaki yan karakterlerin pek çoğu beşinci oyunda varken ikinci oyundan kimse yok. iki bin beşte çıkış yapmış olan Devil May Cry üç benim için Devil May Cry'ı Devil May Cry yapan oyundur. Bugün dahi açıp oynadığınızda hiç yadırgamayacağınız olağanüstü zevkli, hızlı, akıcı, vuruş hissiyatı yüksek, derin ve oynadıkça çeşitliliği artan harika bir combat sistemi, oldukça iyi tasarlanmış, bazıları yavan olsa da pek çoğu birbirinden zevkli boss fight'ları, ilk oyundakine daha çok benzeyen, bugün yine biraz sığ ve dar kalsa da alıştıktan sonra hiç değilse göze batmayan ve rahatsız etmeyen bölüm tasarımları ve tabii ki serinin en ikonik karakterlerinden biri olan Vergil'ı bize tanıştırmasıyla pek çok Devil May Cry fanı gibi benim de gönlümde taht kurmuş, çok özel, çok kaliteli ve bir o kadar da underrated olduğunu düşündüğüm bir şaheser. Bir de üstüne Vergil örneğinden anlayabileceğiniz gibi ilk iki oyunun aksine kaliteli bir senaryoya da sahip olmasıyla ve şahane soundtrackleriyle iki binlerin en iyi oyunlarından biridir Devil May Cry üç. Daha sonrasında gelen dördüncü oyun bize Nero karakterini tanıtması, farklı mekaniklerin oyuna dahil olması ve hali hazırda bulunanların da derinleşmesiyle Benim için üçüncü oyun kadar olmasa da oldukça iyi bir işti. Ortalama bir senaryoya sahip olan, bugün hala açıp dinlediğim mükemmel müziklere ev sahipliği yapan ve hack and slash furyası yavaştan bitiyorken serinin devamı için önemli bir başarıya imza atmış bir oyundu. Her ne var ki videonun başında dediğim sebeplerden ötürü beşinci oyunu ancak iki bin on dokuzda görebilmiştik. Fakat beklediğimize değmiş miydi? Demek ne kelime. İyi ki beklemiştik adeta. Artık tamamen ölmüş olan hack and slash ruhunu ortaya koyarak hem üçüncü oyundaki hem dördüncü oyundaki mekanikleri gelişen teknoloji ve imkanlarla öyle bir hale getirmişlerdi ki beşinci oyun combat sistemi olarak video oyun sektörü tarihinde zirveye oturmuş ve beni buradan benden başka kimse indiremez mesajını öyle bir vermişti ki iki bin on dokuzun Mart ayında çıkış yapan oyunu can havliyle alıp üç gün boyunca başından neredeyse hiç kalkmadan inciğine cimciğine inerek oynayıp en ufak bir hayal kırıklığı bile yaşamadan bitirmiş ve işte budur demiştim. Beklediğim oyun gelmiş ve beni o kadar tatmin etmişti ki serideki en sevdiğim oyun olan üçüncü oyunu bile tekrar oynuyorken bazı yerlerine burun kıvırmaya başlamıştım. Capcom iki bin on yedi ile başlattığı özüne dönme politikasıyla hem Monster Hunter hem Resident Evil hem de Devil May Cry serilerini öyle bir hayata döndürdü ki altıncı oyunu beklememek işten bile değil. Şahsen ben God of War serisini her ne kadar çok sevsem de iki binli yıllardaki bu iki efsane hack and slash serisinden tercihim hep Devil May Cry olmuştur. Dante karakteri, olağanüstü gücü ve kuvvetine rağmen her şeyi alaya alan tavrı, şakaları ve tabii ki karizmasıyla yıllar yıllar önce kalbimde öyle bir taht kurdu ki hala en sevdiğim oyun karakteri olma unvanını kimseye kaptırmadı ve yakın zamanda da kaptıracak gibi durmuyor.